Bak. Akülü araba. Ferrari. Topaçı. Lamborghini. Mercedes. Siyah araba. Ve kuşların arabası. Oradan da şey geliyor.
Tofaş var mı Tofaş?
Topaç. Tofaş yok onda.
Ne var?
Tofaşçı var.
Tofaş var.
Tofaşçıyı saldık Mercedes. Mercedes sayıldı. Ay akülü araba. Akülü araba.
Audi?
Audi yok ki.
Yok mu?
Yok. Kerem Audi'yi saymıyor. Ve kuşların arabası. Kuşların arabası onların arabasında öyle bir büyük ki. Çok hızlı gidiyor ama.
Havada mı gidiyor?
Ee, aşağılarda.
He.
Aşağılarda. Ama şöyle duvarlara çıkabiliyor. Uçabiliyor yerlerde sürünüyor.
Şimdi ben anlamadım. Tofaş'ı var mı yok mu?
Tofaç mı?
He.
Tofaç.
Tofaş.
Tofaç yok. Tofaç var. Ama onun bir tane daha arkadaşı var.
Amcasının oğlu mu?
Ee, Ama şey al- Topaç Topaç ile Mercedes kaza yapmışlar.
Hangisinde daha çok hasar var?
En çok Mercedes'te var.
Tofaş'ı de çok dinç araba değil mi?
Ee, Topaççı vinçli değil. Topaççının şöyle arkasında bir tane numara var. Onun gazları bir sürü. Her tarafında gaz var.
Sen şimdi büyüyünce BMW mi alacaksın, Tofaş'ı mı alacaksın?
Yok akülü araba. Akülü araba. Ama siyah araba akülü arabalardan akülü araba mı geçer siyah araba mı yoksa kuşların arabası mı?
Hangisi geçer?
Bence siyah araba çünkü onun tekerleklerinde şeyler var. Ne biliyor musun? Hızlı takılı bir bombalar var. Bombalar böyle patlatıyor adamların tekerleklerinde.
Aha.
Siyah arabanın tekerleklerinde bomba var. Adamlara fırlatıyorlar. Adamın tekeri patlıyor. Sonra adam adam sonra adam yarışta diyor ki siyah arabaya yürü lan çık hadi çık sen sen de bombalı tekerlek varmış yürü öyle diyor. Siyah araba çıkıyor.
Kim öğretti sana bunu?
Kerem. Yani siyah arabanın tekerleklerinde bir bombalar var. Adamların arabalarına atıyor ve adamların evlerine atıyor. Uyuyorlar adamlar. Ama adamın bir tane camını kırmış siyah araba adama gelmiş bomba. Adam kendisi ölmüş. Ay adam a, topaççının ama şeyine ağzının dibine.
Topaçın ağzı mı var?
Yok. Adamın ağzına.
He.
Siyah araba adamın ağzına bombasını atmış. Adam patlamış arabanın içinde. Sonra, sonra siyah arabayı adam oyundan atmış ve tek şey kalmış. Mercedes'le Aküle. Onlar kalmış ama tek teke tek bir tane kalıyor. O da o da
O da
o da kuşların arabasıyla
bir de siyah araba.
ha, siyah ha, siyah araba kaldılar onlar.
Lamborghini.
Onların tekerlek ama kuş arabasını da öldürmüş adam.
Lahmacuni nasıl bir araba?
He Lamborghini Lamborghini kalmış evet ya. Onun onun kalan he işte ım, Topaççı'nın arkadaşı o. Arkadaşı arkadaşı arabasını yaptırmaya götürmüş.
Tamire.
Hep sonra onun arabası yepyeni olmuş.
Sen tesisatçı olmayacaksın, tamirci olacaksın.
Aa, aa, arabasında cam bile yok. Camsız gidiyor adam.
Arabanın üstü açık mı?
Arabanın şu üstü açık ama bir ortası kapalı. Şuralar kapalı, camları açık. Ca- adı, to, siyah araba adama vursa adam camını kapatırdı ama sağlam çelik. Cam çelik. Tam bir çelik.
Ya bu yaşta neyi öğrenmiş?
Hiç kırılmaz.
Çeliği öğrenmişse tamam.
Babasından daha iyi bilir.
O da tek bir tane adam ölmüş.
E Şimdi sen büyüyünce ne olacaksın?
Büyüyünce mi Ankara alacağım.
Ankara, Ankara olur mu? Büyüyünce ne yapacaksın?
Hey hey.